Aha, abur aha. Sinop'a trafik lambası bu sene gelmiş, doğru mu? Olabilir kanka, trafik lambası yoktu şeyde. Türkiye'nin ilk ve tek e, trafik lambası olmayan şehri Sinop'tu ama gelmiş mi bilmiyorum. Gelmemiştir ya. Bu Lee Sin'i lane'lerde oynamaya başladılar galiba ya.
Hı, herkes oynuyor. Eski isimleri bir ortaya çıkaralım o zaman. Hı.
Benim pingim çıkıyor ya. Teşekkürler kanka. Anlamadım ama. Neye göre Phase Rush, neye göre kon- şey Conqueror. Kanka normalde Conqueror oyunu, şey Phase Rush oynanıyor. Ben bununla oynamayı tercih ediyorum şimdilik. Bir şeye göre değil aslında ya. <clears throat> Normalde Phase Rush daha iyi her şartta. Aa, bende lag var ya. Hissediliyor mu sizde? Kankalar. Fena bir kasma var oyunda ya. Pingim fırlıyor arada. Ettiriyor bana onu. Hmm. Bunu da vermeyelim ya. Benim oyun biter kanka bunu da verirsek.
Allah kanka. Botların falan kayıp.
Oo, bitti benim oyun ya. F F kanka burası.
Burada burada atacağım, öldürmem büyük ihtimal.
Yo yo, V F F. V F F guys. Happens. Bunun yanında biri mi var? Evet, çalamadık. Çalaydık iyiydi ya kankalar. Double kill. Bir tık erken pes etmiş olabiliriz arkadaşlar ya, kusura bakmayın. Bir tık mentalim patladı öyle de. Erken pes etmesek kazanılabilecek bir oyunmuş ama artık olan oldu. Happens. Sorry. Ward var ama bota koşmam gerekiyor. Rumble da buraya geliyor, ejder çıkıyor ya.
Rumble burada bir yerde büyük ihtimalle. <clears throat> Red'i de çıkıyor. <clears throat> Niye öldünüz lan? Bu arada keser bizi ultim yokken. Ultim beklersek keseriz de. İntiliyor aslında ya çocuk. Bir anda dönüp şunu kesmedim mi peki? Denemeye değer mi? Çıkarmayacağım bunları oyundan. Okay. Ufak bir dodge gelsin şu Ezgi'ye. Rumble şuradan geliyor. Kesemedik ya çocuğu. Oyundan çıkarmayalım takım arkadaşlar. <clears throat> Kesebilir bu arada, biliyor musunuz? Az daha kesiyordu bu arada. Buralarda olabilir. Ultim olsa şunu da keseriz. Beni kesemez diye tahmin ediyorum ama. Rekt gitti ama olsun. Yapacak bir şey yok ona. Ne lazım bize? Daha agresif mi çıksam, defansif mi çıksam acaba? Şimdi bir tane A P'leri var ama o da çok güçlü ya, Rumble. Diğerleri A D vuruyor. Bence şuradan devam edelim arkadaşlar ya. Hem agresif hem bir ufak, daha çok defansif ama bir tık daha agresif. O ölebilirim bu arada, aim yok. Ghost basayım ama. Bunu bozabilir miyim? Ah be, canları o kadar az ki bir şey yapamam ama. İyisin gelebilir şimdi. Baron alamayız değil mi? Zor. Şu ikisini kessem çok tatlı olacaktı da. Bu Lucian flash mı attı, ne attı görmedim tam. Ne oluyor lan orada?
Aslında Baron gideriz ama Rumble yaşıyor. Aha. Ah, ultim olsa kurtaracağım çocukları da ultim gelmedi. Zorluyorlar. Baron alabiliriz. Şimdi alabiliriz işte kankalar. Şimdi alabiliriz. Aynen, Lucian bir şey yapamaz bize. Ben direkt ulti atarım ona. Ama yani oradan yürüme kanka tek başına. Yani. Oradan yürürsen kanka onu alamayız. Eşşoğlu beş kulak. Ölmeyin ben siz. O Q nasıl tuttu lan? Ben, benim ekranda tutmadı. Ölmeyin ben siz, geliyorum. Bir tane kill aldık zaten. Güzel. Lee Sin burada. Tutacağım ben onu. Ha, bir kişi bile kessek okey arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ha, olayımız ejder almak zaten. Ultim gelir. Önemli değil. Bu ejderleri daha hiçbirini vermememiz lazım. Ha. O ya. Bir tık korkuyorum Baron'dan da Lee Sin botta almamız lazım. T P'si vardır muhtemelen. Ha, yapacak bir şey yok. Rumble ultisi korkutuyor beni. Başka bir şey değil de. Sadece Rumble ultisi korkutuyor. Kazanıyor muyuz? Kaybediyor muyuz? Anlamadım. Topu alacağım ya. Tamam, bitti oyun ya. Demek ki neymiş arkadaşlar? Asla F F vermiyormuşuz. Gördünüz mü? F F'i vermedik, kazandık. Bir yerden T P'si geliyor. Şuraya, ama çok geç attı Jax T P'yi ya. Kanka o, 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 o T P'yi atacaksan hiç atma. Ya erken at ya hiç atma yani. Ay, C'yi vermeye değmezdi be aslında. Hiç değmezdi o C'yi vermeye de. Abi nasıl kasıyor oyun ya? Kesersin be Ezreal, çok güçlüsün. Tamam. Gerek yoktu C'yi vermeye ama olsun. Bir şey olmaz.
Ben dönebilirim aslında buraya da. Dönmemem gerekiyor galiba. Gel kaçak. İyi, ultisini aldık, güzel. Bana çok bir şey yapabileceklerini sanmıyorum. Bana inanmaları güzel bir şey hatta. Bize Executioner var mı? Tamam, sıkıntı yok. Sanırım. Tamam, alırım şimdi. Ya Baron'a başlayabiliriz aslında. Şey, Rumble ultisini falan alırız en kötü. Jame'i de bekleyebiliriz aslında ama ya Rumble ultisi sıkıntı arkadaşlar. Buraya çok fena yarayacak şimdi. Dönüp savaşmamız lazım adamlarla bence. Olayımız Baron değil de dönüp savaşmak olmalı diye düşünüyorum. Bir ufak kaçıyorum ben. Ya da kaçmıyorum abi. Whatever. Yani. Oraya gittiğimi sanıyor ama buraya gideceğim. Yemezler kanka. Öyle ta- ucuz taktikleri Crystal yememiştir hiçbir zaman ya. Boşuna ucuz numaralar deneme hiç ya. Kafamıza T P'ler gelecek. Tamam, Jax'ın T P'si de güzel bu arada. Garanti alalım bunu. Arkadaşlar, satmamız gereken bir eşya var mı? Üstümde para var. Bir şey satıp başka bir şey alabilirim. Ama gerek yok. C'yi giderse... Gerçi C'yi kaybedersem zaten oyunu kaybederiz. C'yim düşmüşse fight'ı kaybetmişiz olabilir. Abi çok fena lag var ya. Ulti atamadım çocuğa lag'dan. Çıkalım buradan. Tek savaşta ya onlar kazanıyor ya biz kazanıyoruz. Oyun şu an o noktaya geldi. Lee Sin iki sıkıntı burada arkadan ama. Yani pozisyonumuz iyi değil, vision'ımız yok. Bunların üstüne koşacağım ben. Aa güzel, Rumble'ın R'sini aldık. Rumble'ın R'sinin cooldown'u biraz düşük. O yüzden e, hızlıca oynamak istiyorum. Bu wave'i güçlendireyim ben. Bırakmak zorunda kalsınlar orayı. Böyle bir Crystal Engage atalım ya şuraya. C'yim var, önemli değil. Bunu da bir elinden alayım ben şu Ezi'yi.
Aa, bitti. Güzel. Nice. Basit. Pek de zorlanmadık ya arkadaşlar açıkçası oynarken. Ne yalan söyleyeyim.